Ali Serter'le bugünün gündemi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, sosyal medya hesabından İsrail Dışişleri Bakanı Saar'ın açıklamalarına tepki gösterdi. Yılmaz, bizim medeniyetimiz hiçbir zaman antisemitik olmadı. Antisemitizm arayanlar Avrupa tarihine baksınlar dedi. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bazı sosyal medya hesaplarından paylaşılan Silivri cezaevinde kantinler kapalı, mahkumlar ihtiyaçlarını karşılayamıyor iddiası manipülasyondur açıklamasını yaptı. AK Parti Genel Merkezi'ni Ramazan Bayramı dolayısıyla MHP, Hüdapar, Anavatan Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin ardından DEM Parti, İYİ Parti, DSP, Vatan Partisi ve Doğru Yol Partisi heyetleri ziyaret etti. ABD'de yapılan ankete göre katılımcıların %60'ı başkanları Donald Trump'ın yabancı ülkelerle ticaret görüşmelerindeki tutumunu onaylamadığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görevi başında DHKPC'li teröristler tarafından şehit edilen savcı Mehmet Selim Kiraz'ı vefat yıl dönümünde yayınladığı mesajla andı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Netanyahu'nun soykırımcı hükümetinin Dışişleri Bakanı Gideon Saar'ın Cumhurbaşkanımıza yönelik sözleri yok hükmündedir. Cumhurbaşkanımız insanlık cephesinin en gür sesidir. O nedenle insanlık düşmanı bu katliam şebekesi Cumhurbaşkanımızı hedef almaktadır açıklamasını yaptı. Vatandaşların dilek ve şikayetlerini inceleyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na son 2 yılda 16 binden fazla başvuru yapıldı. Komisyona gelen dilekçelerin içinde evlenmek ve gassal olmak isteyenlerin yanı sıra iyi vatandaş yasasının çıkartılmasını isteyenler de bulunuyor. Suudi Arabistan, Ramazan ayı boyunca Mekke'deki Mescid-i Haram'da Medine'deki Mescid-i Nebevi'yi 122 milyon Müslümanın ziyaret ettiğini duyurdu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye milli birliğin tahkim olduğu, barış ve huzurun kalıcılaşacağı bir döneme girdi. Ülkede yeni bir siyasi ve toplumsal hayat oluşmakta. Herkesi Türkiye'nin kutlu geleceğini birlikte inşa etmeye çağırıyoruz dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözlerinin kabul edilemez olduğunu belirtti. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tüm siyasi kariyeri boyunca mazlumların haklarını savunmuştur. Yalancılara, zalimlere, işgalcilere ve istilacılara korkusuzca meydan okumuştur dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ramazan Bayramı'nı tebrik etti. Ali Serter'le bugünün gündemi.